Merhaba arkadaşlar, Power Gaming T R'nin yeni bölümünde bugün sizlerle ee, Skywars bölüm beşi çekeceğiz. Tabi Skywars bölüm beşimiz bizim e, sezon finalimiz olacaktı. Tabi birinci bölümde söylemiştim sizlere. Hemen eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar böyle, e, böyle ikinci seri, ikinci sezonumuz e, şey bir ay sonra herhalde gelir. Öyle düşünüyorum. Öyle planladım kendime. Hunger Games'lerimiz var bu arada. Ee, arkadaşlar benim bir, bölüm birde olduğu gibi e, bölüm işte beşte de ben e, kuzenimin yanında çekiyorum. E, Faruk S G T oldu. Çünkü bazen oraya gidiyorum. Yani benim ikinci, iki, ikinci evim gibi burası. E, onun bilgisayarından oynuyoruz. Hemen eşyalarımız kalmadı zaten. Gidelim diğer arkadaşlarımıza saldıralım. Yani diğer düşmanlarımıza saldıralım. Çünkü kaç kişiyiz? Zaten dört kişiyiz. Hemen bu bölüm biter. İnşallah iyi iyi oynarız ve yeneriz. Birinci oluruz. Hemen ilerleyelim. Arkadaşlar bir de birinci bölümde dediğim gibi ee, şey yapın. Shift'e basarak savaşın. Çünkü shift'e basarak savaştığınızda size ne kadar e, yumurta veya kar topu atarlarsa siz düşmezsiniz. Çünkü öyle shift'in öyle bir özelliği var. E, olta hariç tabii arkadaşlar. Bu arada hemen şuradakine de saldırı e, gidelim. Bütün chestlerimizden eşyalarımızı alalım ki daha güçlü olalım. Bütün erzaklarımız, savaş malzemelerimiz bitmesin diye. Tabii hemen diğerine gidelim herhalde. Ya da etrafımızı kapatalım çünkü etrafımızı kapatırsak çok iyi olur. Ee, sizin mesela ok veya olta veya e, şey kar topu atarlarsa sizi korumaya yardımcı olur. Arkadaşlar. Kaç kişiyiz? üç kişi kaldık herhalde. Evet, üç kişiyiz. Hemen etrafımızı kapatalım. Şu diğerine aslında saldırabilsek güzel olurdu. Üstümüzü kıralım. Zaten boş. Ağaç. Şöyle zıplayarak oltamızı atarsak daha iyi oluyor. Çünkü e, onu mesela yetişmiyorsa daha çabuk yetişebiliyor. Ve kar topularımızı o bir yerdeyse teker teker atmayalım. Çünkü biraz e, desteksiz olur. E, hepsini beraber attığımızda hepsi bir anda gittiğinde o insan yere düşebilir. Ee, başkaları bize saldırmıyor inşallah. Evet, saldırmıyor. Yanlış görmüşüm. Bizim yaptığımız bir duvar. Tabii şeyimiz bitti herhalde. Taşımız bitti. Onun için şeyimizi kullanıyoruz. Ve ikide bir insanlar sanki izleyiciler varmış gibi geliyor bana. Böyle önümüze çıkıyorlar. Diğeri bize saldırıyor. Çok iyi oluyor. Oo, kapattı ya. Çok talihsizlik yaşıyoruz. Bugün hemen ona hadi hadi. Heh, çok iyi oldu.
Hmm. Ölüyor mu bakayım? Heh, iyi ölüyor ölüyor. Ölüyor. Onu aslında oranın içinden çıkartabilseydik. Güzel taktik aslında. Şöyle şey yapmak. Böyle etraf hem full etrafımızı kapatmak ve ilerlemek. Biz mesela bazen şey yapabiliyoruz. Oo, bize kartopu attı ve bizim kartopularımız bitti. Bitti. Hemen elbisemiz tamam. Her şeyimiz tamam. O geldiğinde şimdi şöyle planlıyorum. Onun kafasından aşağı lav dökmeyi planlıyorum. Çok iyi. Böyle çok iyi olur. Evet. E, mesela o e, şeyle ilerlediği için, tahtayla ilerlediği. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. İki kişi kaldık. Diğer arkadaş, diğer düşmanımız onu öldürdü. Tabi arkadaşlar, ben böyle çok Hunger Games oynadığım için biraz arkadaşımız diyorum. Hemen diğerine inşallah saldıracağız. Diğeri ortaya mı gitmişti herhalde? O biraz güçlü olabilir. Gelsin o. Bir gelsin. Bir planım var. Oo. O inşallah tahtayla ilerler çünkü. Hayır, bize saldırıyor. Hemen kılıcımızı alalım. Hayır. Ah, gelmedi. Gelmedi. Keşke gelseydi de onu öldürebilseydik. Hemen oltayla müdahale edelim. Arkadaşlar bu arada bizim G T A'mız var. Assassin's Creed'imiz var. Left dört D adımız var. Böyle seriler yakında gelebilir. Çünkü ben bilgisayarıma format atacağım. Oo, birinci olduk. Çok iyi. Bu kadar. Birinci olduk. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bölüm beşimizde birinci olduk. Ee, tabi bölüm e, dört, üçte ve dörtte herhalde birinci olmuştuk. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ve e, sakın sakın ha beğenmeyi hiç unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.